Dünya Kupası'na mal olan kız kardeş kavgası. dokuz Temmuz iki bin altı yılı Dünya Kupası finalinde Fransa ile İtalya karşı karşıya gelirken tüm futbol dünyası tarihe geçecek bir ana tanıklık edeceğinden habersizdi. Fransa'nın kaptanı Zinedine Zidane kariyerinin son maçında dünya futbol tarihine altın harflerle kazınacak ama bir o kadar da tartışmalı bir olaya imza attı. Maçın yüz onuncu dakikasında orta sahada bir anda oyun durdu. Kameralar turnuvanın yıldızlarından Zidane'ın İtalyan savunmacı Marco Materazzi'ye sert bir kafa darbesiyle müdahale ettiğini gösteriyordu. Materazzi'nin yere yığılmasıyla birlikte tribünlerde büyük bir şaşkınlık oluşurken hakem olayın tekrarını video yardımıyla izleyen dördüncü hakemin uyarısıyla gördü ve Zidane'a kırmızı kart çıktı. Sonradan yapılan açıklamalara göre ikili arasında pozisyon öncesi sözlü bir tartışma yaşandı. Materazzi'nin Zidane'ın kız kardeşi hakkında ağır bir söz söylediği iddia edildi. Zidane bu ifadeleri doğrulayarak bunu duyan herkes aynı tepkiyi verebilirdi demiş ancak yine de davranışı nedeniyle özür dilemişti. Bu kırmızı kart Zidane'ın efsane kariyerindeki son hareket olarak kayıtlara geçti. Fransa finali penaltılarla kaybetti ve birçok futbolsever hala Zidane oyundan atılmasaydı ne olurdu sorusunu tartışmayı sürdürüyor. O günden bu yana olay belgesellere, reklamlara, hatta video oyunlarına bile konu oldu. Bu gibi bilgilerin devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız.